Şimdi Murat Kubilay'ı bağlayacak arkadaşlarımız. Bu arada devam edelim istersen.
Evet.
Ee, şimdi gıda enflasyonu dediğimiz hikaye var Serdar.
Evet.
Türkiye ciddi anlamda gıda ithal ediyor. Şimdi şöyle söyleyeyim sana. Bu enflasyonun yüksek olma sebebi Türkiye'nin birinci olarak tarım ürünlerini yurt dışından ithal etmesi. Yani buğdayından pamuğuna, pirincinden arpasına. Yani gidiyorsun marketlere, yani gördüğün pirinçlerin altında made in başka ülke yazıyor.
Doğru.
Türkiye yazmıyor.
Doğru.
Şimdi sen gıda ürünü ithal etmek demek, gıda enflasyonu ithal etmek demektir. Bunun karşılığı bu. Türkçedeki karşılığı bu. Ekonomik terimleriyle konuşmayacağım şimdi sana. Şimdi sen yurt dışından gıda ithal ediyorsun. Neyle ithal ediyorsun? Türk lirasıyla mı ithal ediyorsun? Hayır, dolar veriyorsun.
Hayır. Hayır.
Şimdi döviz yükseldikçe senin gıda ithalatın da zorlaşıyor.
Doğru.
İki, kuraklık, iklim değişikliği, pandemi ülkelerdeki gıda üretiminin de azalmasına sebep oldu. Dolayısıyla sen Amerika, Kanada, Rusya ve diğer ülkeler kendi ülkelerindeki vatandaşlarını doyurmadan, kendi ihtiyaçlarını karşılamadan sana gıda ürünlerini ihraç etmezler. Ne yaptı mesela? İthalata kısıtlamalar getirdi. E şimdi sen diyorsun ki param var alırım. E şimdi param var ama alamıyorsun. Niye alamıyorsun?
Aynen öyle.
Çünkü ülkeler gıda ithalatını azalttılar. Bunun önüne engellemeler getirdiler. Gümrüklere kısıtlamalar getirdiler. Şimdi gıda ithal edemez hale geliyorsun bir süre sonra. Ne oluyorsun? Bağımlısın. İthal ediyorsun. Dışarıdan ithal ederken çok büyük para veriyorsun. Sen o parayı e, çiftçine versen, köylüne versen, kendi topraklarında üretsen ve kendi ürettiklerini yesen işte enflasyon o kadar olmaz.
Aynen öyle.
Hani önceden öyleydi. Bu kadar yüksek enflasyon yoktu. Ne zaman Türkiye gıda ithal etmeye başladı? Kendi üretimini vazgeçti. O zaman ne oldu? Mesela hayvan ürünlerini de ithal ediyoruz. O zaman süt inekçiliği gidiyor. Süt hayvanları maalesef kesimhanelere gidip et pazarına gidiyor. O zaman ne oluyor? Süt üretiminden azalıyor. Süt üretiminden azalınca dışarıdan bu defa süt almak zorunda kalırsın. Şimdi yem fiyatları pahalı, mazot fiyatları pahalı. Teknelere, yatlara sıfır vergiyle mazot veriyorsun. Traktöre, biçer dövere yüksek vergiyle mazot veriyorsun. Şimdi bu ne demek? Üretimde maliyet. Üstelik tarımda elli beş yaş, ortalama yaş elli beş.
Aynen öyle.
elli beş yaşında insanlar bugün tarım yapıyor. Onlar da vazgeçti tarımdan. Ne yapacak Türkiye?
Ve giderek gençleşen bir nüfus var. Tarımdan uzak.
Bunlar şehirlere geliyor ve şehirlere gelip işte motosikletlerle ya da servis yapıyorlar ya da giriyorlar iki bin üç bin liralarla çalışıyorlar, sigortalı çalışıyorlar. Toprağını bırakıyor.
Aynen öyle.
Toprağını bırakıp tarımı bırakıyor. O kadar Türkiye'nin şu anda e, en büyük problemi tarım.
Tarımı çözmediği zaman Türkiye problemini çözemez. Sen şimdi domatesi ürettin. İstanbul'a neyle geleceksin o? Traktör şeyle geleceksin. Kamyonla geleceksin. O kamyon nereden geçecek? Yavuz Sultan Osman Gazi Köprüsü'nden hadi geçmedi diyelim. İzmit'i dolaştı. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden geçecek. O köprüden geçti. Otobandan geçip hale gidecek. O ne oluyor biliyor musun? Fiyat üçe beşe altıya katlanıyor.
Aynen öyle. Ve zaten köprülere gelene kadar da gişelerden geçiyor.
E şimdi
Daha o da var.
tabii gişelerden geçiyor. Otobana para veriyor. Mazota para veriyor. Bak akaryakıt pahalı. E, köprü yolları pahalı. Yani üç liralık köprüden on liraya geçiyorsun. Yani üç kere öpüyorlar seni geçerken. O senin fiyatlarına yansıyor. Fiyatlarına yansıdığı zaman bu ister istemez ne oluyor? Enflasyonu doğuruyor. O zaman sen manşet enflasyonu bırakıyorsun.
Aynen öyle, doğru.
Gıdanın, enerjinin, doğalgazın olmadığı çekirdek enflasyonu, çekirdek çıtlamaya başlıyorsun. E çekirdek enflasyonu da artacak. Çekirdek enflasyon içinde onu çıkar, bunu çıkar, doğalgazı çıkar, elektriği çıkar, ondan sonra gıdayı çıkar, her şeyi çıkar. Ne kalıyor biliyor musun geriye? Oksijen. Ha, oksijen enflasyonudur çekirdek enflasyonu. Yani bu yükselince ne yapacaksın? Ben başka beklenti enflasyonuna mı gidiyorum diyeceksin.
Denilmeyecek tabii.
Hazır mı Murat hocamız? Evet, Murat Kubilay hocamız hazırmış. Ondan sonra biz de bugün sunuculuğu Serdar Bey'e devrettik. Dedi ki biraz da biz yorum yapalım kendi kanalımızda. Doktor Murat Kubilay, hoş geldiniz. Bayağı bir ara verdik sizinle sohbetlerimizi ama yani bugün e, hakikaten olağanüstü bir gün. Yani bana göre, çünkü düşmedi dün. Ben biraz bekledim hani biraz sakinleşir falan diye ama o kadar çok peş peşe, o kadar çok enteresan eylemler, söylemler, birbirini tutmayan işler. E, yani e, konuşurken çok böyle düşünmeden, üç düşünüp beş düşünüp bir konuşmamız gereken bir dönemde bugün hani herkesin her şeyi konuştuğu, bunun da piyasalara olumsuz yönde etki ettiğini görüyoruz. Bir özetleseniz bize ne oldu Türkiye'de? Yani biz en son görüştüğümüzden bugüne mesela son bir ayda ne oldu üstadım? Ne oldu da biz bu hale geldik? Ne oldu da dolar dokuz liralara buldu?
Ee, tekrar merhabalar, dediğiniz gibi epey bir zaman oldu. Ee, şimdi <laughs> doğru bir mukabele.
Özledik size.
Ee, şimdi memleketteki en büyük sıkıntı şu. Ee, yani en çok böyle toz ve gaz bulutlarından başlamayalım. Türkiye döviz ihtiyacı içerisinde olan bir ülke. Bunu bulamıyor. Bulması için daha fazla faiz veya kur seviyesi vermesi gerekiyor. Veya bunu alacak yatırımcıların riskini azaltması gerekiyor. Mesela en basitten carry trade dediğimiz bir şey vardı. Yurt dışındaki faizi çok düşük ülkelerden borçlanıyorlardı. Buraya getiriyorlardı, yatırım yapıyorlardı. O esnada biz kur istikrarını sağladığımızda gayet güzel para kazanıyorlardı ve bu yüzden de kur sekiz yirmi sekiz altmış arasında durabiliyordu. Bu bahsettiğim çok eski hikaye değil. Bir ay önceki hikaye. Ağustos ayını biz böyle geçirdik en son. Fakat e, bir anda plansız bir şekilde çekirdek enflasyon vurgusu, sonra Naci Ağbal'ın imalı tweet'i, hani kendi döneminde yapılan e, ve yapılmayacağını demek ki görmüş ki paylaşılan tweet'i ve sonrasında da çekirdek enflasyon vurgusuyla yüz baz puan indirilmesi ve bence en kötüsü, bakın faiz ha on sekiz ha on dokuz o kadar büyük, büyük bir şey değil. Ne yerli ne yabancı yatırımcı böyle bir aşırı faiz hassasiyetine sahip değil.
Ama sıkıntı şurada. Bundan sonraki faiz indirimlerinin ne olacağına dair veya neye dayalı olacağına dair hiçbir bilgi vermeden ortalıkta bir belirsizlik yaratarak bir adım atıyorsunuz. İşte bu saatten sonra carry trade'da duruyor. Zaten geçtiğimiz ay yaklaşık dört milyar dolarlık bir para swap olarak yani çıktı. İşte üç yüz beş yüz milyon dolar da e, beş yüz milyon, üç yüzü e, tahvilden, iki yüzü de hisseden e, menkul kıymetten çıktı. Kabaca beş milyar dolar çıktı para. E, niye? Türk lirası cinsi varlıklardan ciddi bir kar sağlama imkanı olsa bile e, Türk lirasının değer kaybı sonucunda bunu kaybedeceğini görüyor. Dolayısıyla burada niye kalayım diyor. Bunlar sıcak para. E, peki o zaman biraz daha arka plana inelim. Neden böyle bir anda durup dururken e, Merkez Bankası faiz indirme ihtiyacı hissediyor? Yani çünkü biz bunu Mart'ta Şahap Kavcıoğlu ilk atandığı zaman bu paniği yaşadık. Hay Allah dedik, kesin çok sert faiz indirecekler dedik. Yapmadılar. Hatta reel faiz vereceğiz dediler. Söz verdiler. Ve buna da uydular. altı ay boyunca da uydular. Ee, ve bu neticede dediğimiz gibi sekizli seviyelerde tuttular. Ha, o dönemde Türkiye'nin şanssızlığı küresel emtia fiyatlarındaki kötü gidişat oldu. Bu hem enflasyon hem de cari açığı olumsuz etkiledi. Bir de pandemiyle birlikte turizm bu sene de yarım yamalak geçti. Tam geçmedi. Bu da biraz bizim şanssızlığımız oldu. Bu ikisiyle birleşince e, Kavcıoğlu vaat etmiş olduğu, daha başkan olmadan önce vaat etmiş olduğu ani, hızlı, sert, ölçüsüz indirimleri yapıp Türkiye'yi büyük bir şoka sokmasa da bu diğer olumsuz etkilerle birlikte kur da çok fazla geriye gelmedi ve haklı bir şekilde de hiçbir zaman piyasa Kavcıoğlu'na güvenmedi. Ve neticesinde sekiz yirminin altına hiç inemedi. Hatta sekiz otuz diyelim biz ona ve bugünkü yerlere geldik. Ee, yine bakın işte sekiz dokuz gün kalmış bir sonraki P P K toplantısına. Neye göre faiz indirir bilmiyoruz. Tahmin ediyoruz ki aklı selimi yaparlar. İşte zaten Kasım'da Aralık'ta başlayacaktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın baskısıyla biraz öne geldi. Ama baktılar ki kurdaki etki çok ama dur, dur, durmamız için de bir neden yok. Çünkü işte F E D ortamı germedi etmedi, bir bahane yok. Şimdi başladınız, devam edeceksiniz. Bu iş çocuk oyuncağı değil. O zaman ne yapalım? elli elli minik minik yapalım denilen bir düzeye geldi. Ama gerçekten böyle mi olacak? Çat diye masaya Erdoğan mı vuracak? Bunları bilmiyoruz. Bilmezsek e, haliyle de e, bu kadar zaten normal koşullar altında dövize ihtiyacı olan bir ekonomide hafif hafif kur yukarı doğru gider, usul usul gider. Neyse ki hala biraz aklı selimin hakim olacağına inanılıyor ki ve Türk lirası o kadar çok uzun süredir değer kaybetti ki kur atakları pek yaşamıyoruz. Yani burada şükür diyelim, e, bardağın dolu tarafına da bakalım diyeyim. E, ama bu ortamda tabii ki Türk lirasında istikrar sağlanması mümkün değil ve bu bir süre daha böyle devam, devam edecek maalesef.
Peki yıl sonuna doğru mesela şu anda Amerika ile yani yürütülemeyen bir diyalog var, diplomasi var. Bir taraftan Halkbank davası başka bir savcıya verildi. Yani Amerika diyor ki biz bunu sıcak tutuyoruz ha, bitmiş değil işler. Rusya ile enteresan ticaret anlaşmaları yapılacağına dair yine aynı söylemler devam ediyor. E, bu nasıl etkiler mesela bu anlamda? Yani yeniden böyle sanki böyle ense, ensemizde hissediyoruz yani bir şeyleri. Öyle yaşamaya devam ediyoruz.
Şöyle söyleyeyim, yeni bir dış politika şokunu kaldıramayız. Masada kalırız. Bu kötü haber. Ama ben bunları cüret göstereceklerini düşünmüyorum. Yani ikinci bir parti S dört yüz veya Suriye'de çok kapsamlı ve Rusya ile bizi kafa kafaya getirebilecek bir savaş operasyon beklemiyorum. Halkbank davası zaten e, gayet politik bir şekilde onu Türkiye'yi sıkıştırmak için kullanıyorlar. Katsa yaptırımları da öyle. Hani hafifçe bir şey yaptılar. Bakın sıkıştırırsanız, pardon, e, bize çok restleşirseniz daha da fazlasını yaparız diyerek güya Türkiye'yi ayağa çektiler. Başarılı oldular. Şu andaki hiçbir yatırımcı rahat rahat A B D yaptırımlarının olmayacağını bilerek e, piyasaya giremiyor. Halkbank davasından çok kötü bir şey çıkıp çıkmayacağı bilerek e, giremiyor. Ama bunlar muhtemelen ikisi de olmayacak. E, çünkü e, bir tane daha şoku kaldıramayacak durumda olduğumuz için, hani diyoruz ya dünya beşten büyüktür. Türkiye'de burada biraz politikaya girmek zorundayım. Konunun temelinde politika var çünkü.
Doğru.
Türkiye'de Erdoğan'dan büyük. Yakın zamanda öyle gözüküyor ki e, at sahibini, sahibi değil de işte üstüne binen kişiyi sırtından atacak. Yani bu noktaya doğru geliyoruz. Bakın iki bin yirmi yılının Kasım ayında bir gecede Berat Albayrak gittiği zaman dolar kuru sekiz elli sekizden indi. Sonra arkasından olağan politika uygulandı ve arkasından iki tane daha ekstra faiz indirimi yapıldığı zaman, artırımı yapıldığı zaman düzeltiyorum, e, altı doksana kadar kur indi. Bu da şunu gösteriyor. E, o zaman esnada Türkiye'de cari açık yok muydu? Vardı. Turizm gelirlerinin gelip gelmeyeceği şüpheliydi. Emtia fiyatları tekrardan toparlanmaya başlamıştı. Enflasyon kontrol altına almak kolay değildi. Peki buna rağmen niye bir anda kur düştü? Çünkü risk primi azaldı. Yani şu saatten sonra Türkiye'deki kuru da sakinleştirecek durum. Bir de rezervlerin noksan olduğunu, işte e, swaplar düşürdükten sonra eksilerde olduğunda hesaba kattığımızda yapılabilecek tek şey e, siyasi değişimdir. O dönemde Berat Albayrak'ın gitmesi yeterliydi. Ama Mart iki bin yirmi birde bir gecede Ağbal'ın görevden alındığını gördüğümüzde şunu anladık. Demek ki bu işler sadece Albayrak'la olmuyor. Zaten biliyorduk da işte hani bizzat yaşadık, gördük. Erdoğan'ın da gitmesi gerekiyor. Erdoğan zaten bir siyasetçi. Tamam, ekonomiye müdahil oluyor ama sonuçta teknik olarak doğrudan bu alana girmiyor. O zaman ne olacak? Ya açık ve net hiçbir şekilde ekonomiye ve dış politikaya müdahale edemeyecek bir pasif pozisyona düşecek. Bunu bir şekilde kabul edecek. Ya da Türkiye seçimlere doğru gidecek. Ama çok net bir şekilde ekonominin ve mümkünse de dış politikanın elinden, Erdoğan'ın elinden çekilme süreci başlayacak. Zaten bu okuyorsunuz şu siz de son dönemde buna ilişkin çok fazla senaryo var, seçim sonuçları var. Yani şunu diyorum, daha kötüsüne gitmeden Ee, belki cari açık çözülemeyecek, belki enflasyon çözülmeyecek, belki F E D ve emtia fiyatları olumsuz seyretmeye devam edecek. Ama Türkiye öyle umuyorum ki birazcık da hani böyle içimden de geçer ama gördüğüm de açıkçası biraz o. Ee, bir siyasi değişim sürecine girdiği zaman risk primini düşürerek bu kur seviyesini hafifletmeye çalışacak. Ha, bu olmazsa tabii ki o zaman çok rahat kur yukarılara gider. Bunu artık söylemek için hiç uzman olmaya gerek yok. Zaten Temmuz ayındaki, düzeltiyorum, Haziran sonundaki vadeli kur on. Yani şimdi çıkıp da dolar on lira olacak, on bir lira olacak demek artık zaten çok zor bir şey değil. Nereden geldiği belli. Dolayısıyla muhtemelen öyle çok büyük bir değişim yaşayacağız.
Peki bu, bu üçüncü haftası dediğin gibi Para Politikaları Kurulu'nun hani aslında baktığınız zaman teknik analize bir yüz baz puan da indirme şeyi görünüyor. Yani elli baz puan diyen var, yüz baz puan diyen var ama ben teğet geçeceğini düşünmüyorum bu saatten sonra. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Teğet geçemez. Ben de öyle düşünüyorum. Ee, çok amatör kaçar. Onun yerine elli elli yapsalardı daha iyi olurdu deriz, değil mi? Ama benim e, tahminimce bunların e, hedefi önümüzdeki on dört on beş aylık süre boyunca veya on iki ay diyelim, seçimi de herhalde seneye Kasım falan olduğunu varsayarak söylüyorum. O döneme kadar e, ellişer puandan hafif hafif düzenli indirmeleri, bu esnada enflasyonda bir gevşeme yaşanması, yine emtia fiyatlarında pandeminin Nisan iki bin yirmi iki ile birlikte özellikle gelişmiş ve yükselen piyasa ülkelerinde geride kalması beklentisiyle aşağı çekilmesi görülmesiyle nefes alınacağını, iki bin yirmi ikide turizmin normale döneceğini ve bu çerçevede de, e, faiz indirimlerine böyle elli elli devam edilebileceğini varsayıyorlar. Hesaba katmadıkları ise işte az önce bahsettiğim risk primi. E, risk priminin kendisi oradayken o işler böyle olmayacak. O yüzden tahminimce, e, iyimser tahminimce, e, dört defa elli baz puanlık indirim yapacaklar, sonra kalacaklar. Eğer işler, e, F E D tarafında çok kötüye giderse en fazla iki tane yaparlar. Ama yine zorlayacaklarını düşünüyorum. Çok zorlarlarsa, eşyanın tabiatını hareket ederlerse kur atağı olur. Ama Türkiye'nin bir kur atağı daha yaşayabilecek gücü kalmadı. Bu sefer bütün özel sektör havlu atma riski yapar, bankalar ciddi sıkıntıya girer. Ee, o zaman bunların olmaması için, e, son anda geri adım atacaklar. O kadar da cengaver davranamayacaklarını düşünüyorum. Zaten bunu da görüyoruz. Bakın niye Şahap Kavcıoğlu, Erdoğan, şimdi bunların aleyhine şeyler söyledim ama lehine de birkaç şey söyleyeyim. Niye Mart ayında geldikleri gibi çat diye faizi indirmediler? Yani demek ki tamamen irrasyonel bir şekilde de gitmiyor bu süreçte. Evet, sıkıştığı noktada kritik karar anlarında böyle hareket ediyorlar ama niye şimdiye kadar indirmediler? Demek ki onlar da bazı şeyleri görüyorlar ama e, bizim göremediğimiz, pardon bizim gördüğümüz bazı şeyleri de görmezden gelmeye çalışıyorlar. Özetle e, en az iki tane daha, mu-, muhtemelen dört tane daha elli baz puanlık indirim yapacaklarını düşünüyorum. Kur dokuz dokuz buçuk gibi yerlerde rahatça gider. Kur patlamasına gerek kalmadan da değişimin önü açılır diye düşünüyorum. Zaten onun altyapısı da hazırlanıyor. Her gün konuşuluyor artık. Medyada hiç altı ay önce konuşulmayan konular artık bugün yavaş yavaş gündem oldu.
Ben de mesela şöyle okudum onu. Senin söylediğine katılıyorum. Bir ilave. Sanki e, Bu süreci, yani seçim sürecine kadar, şimdi seçim kanunu değişse anayasaya göre bir yıl sonra ancak seçim yapılabiliyor yeni kanunla. Bu süreci en az hasarla atlatabilmek adına, belki süreci uzatmak adına, yani sürdürülebilir bir kriz sürecini yaşıyoruz şu an tabiri caizse. Bu süreci uzatmak adına bence üç dört ay yapmadılar. Bugün hani elli elli yapmaya başladılar. Bir taraftan da izleyicilerimiz demiş ki e, mesela özellikle Birleşik Arap Emirlikleri'nden ciddi anlamda bir e, para girişi olur mu Türkiye'ye? Hani böyle söylentiler de var piyasada. Bu tarz para girişleri mesela net hata doksanda on üç on dört milyar dolarlık bu bir giriş olduğunu e, öğrendik mesela bu zaman zarfı içerisinde, bu ay içerisinde, yani bu aya kadar olan sene başından beri. Şimdi bunlar aslında çok normal şeyler değil ekonomide. Sen hem bunun tarihini, kitabını yazdın şimdi. Yeni de yayın imza günüm vardı geçen hafta Kartal'da. Gelemedim oraya. Hava çok yağmurluydu ama ona rağmen baktım ki bayağı da izleyen olmuş orada. Şimdi hafızamız on beş günlük sevgili Murat. O yüzden o kitap benim için çok değerli. Başucu kitabı. Onu da muhakkak burada söylemekte fayda görüyorum. Çünkü orada yakın tarihimizden de bahsediyorsun sen kitabında. O kadar çok unutuyoruz ki. Ne dersin bu konuda?
Ee, yani iki bin ikiden beri aslında benzer bir döngünün içerisindeyiz. O döngünün içerisine girdiğimizi, e, iki bin on birde finansal piyasalar anladı.
Kaçıncı filmi seyrediyoruz?
iki bin on üçte, e, yabancı yatırımcılar ve reel sektörün nitelikli olanları anladı. Sonra gecikmeli bir şekilde gidiyor ve son altı aydır da iktidar partisinin sempatizanları anlıyor. Zaten o yüzden de seçimlerle ilişkin konular çok gündemde oluyor. Böyle yavaş yavaş hepimiz bunu görmeye başladık. Nedir? Bir, e, uygulanan bir model vardı. Bu model dış borca ve iç kredilere dayanıyordu. E, daha fazla dış borç bulamayınca, içeride daha fazla kredi verebilecek bir bankacılık sistemi kalmayınca en neticesi tıkandı. Tıkanınca tabii ki, e, insanların bir ideolojik hayatları önemlidir ama en önemli şey evine ekmek götürebilmesidir. Bu olmayınca da, e, s-, sistem tıkandı ve onun yerine daha başka alternatifler aramaya geçti. Şimdi buradan tekrar ekonomiye dönmek istiyorum. E, biz bir süredir bunları yaşıyoruz ama, e, uzatmaları oynama şekli yaşıyoruz. Mesela şu anda yabancı yatırımcıların Türkiye'ye karşı aşırı olumsuz beklentisi yok. Niye? Kabaca en olabilecekler olmuş. Son bir, e, atak daha olur mu sadece şüpheleri var. Ama yerli yatırımcılar çok daha karamsar. O da psikolojik bir durum. Profesyonel yatırımcı olmadıkları için çok genç dolar rallisine girmişler. E şimdi tabii kendileri almışlar doları sekizden, e, on olsun, on iki olsun, on beş olsun diye bekliyorlar ama geç gireceğiz arkadaşlar. Siz istiyorsunuz diye bir şeyler olmuyor. Ha olabilir mi? Gene olabilir. Ülkeyi ben yönetmiyorum ama bunu söylemek istiyorum. Şimdi bu yüzden de, e, Sürekli e, riskin artacağı üzerine yorumlar oluşuyor. Mesela F E D konuşuyoruz. Biraz e, bu şeye de geleceğim, Birleşik Arap Emirlikleri'ne. F E D konuşuyoruz. F E D açıklayınca çok kötü olacak. Hayır, F E D çok başarılı bir şekilde süreci son bir yılda yönetti. Bakın son bir yılda A B D'nin on yıllık tahvil faizleri, tahvil getirileri sıfır altmıştan bir altmışa çıktı ve bu esnada euro dolar sadece yüzde iki aşağıya geldi. Ne kadar harika bir şekilde hafif hafif o tapering tantrum dediğimiz iki bin on üçteki süreci yaşamamak için ölçülü bir başarı, e, sağladılar. Çok güzel gittiler. Şimdi dolayısıyla F E D tabii uzun vadede Türkiye için yine risk olacaktır. Sonuçta dolar dünyada güçlenirken Türkiye'de tam tersi gitmesi kolay bir şey değil. Ancak e, risk primine yönelik değişiklikler olursa her şey mümkün. Şimdi gelelim bir de e, bu işin tam tersi kısmına. Hani bir e, illa işler çok kötüye gidecek diyenler var. Bir de aşırı iyiye gidecek. Oralara gitmeyeceğiz. Zaten Çin'den bize elli milyar dolar gelecek. Eskiden bu hikaye böyleydi. Sonra e, işte bu Sedat Peker sürecinde e, Birleşik Arap Emirlikleri'yle bir yakınlaşma başlayınca işte istihbaratla önce başladı. Sonra dışişleri müdahale oldu. Henüz devlet başkanları seviyesinde değil. Bu konuşulmaya başlandı. Şimdi unutulan nokta şu. Bakın Türkiye son dönemde ciddi bir stratejik yakınlığı Rusya ile yaşadı. Ve bu süreçte kaç defa Erdoğan'la Putin görüştü? Çok kez değil mi? Defaatle görüştü. Hiç Çin lideriyle görüştü mü? Hiç Birleşik Arap Emirlikleri lideriyle görüştü mü? Olmadı. Bakın belli düzeyde paranın geldiği bir ülke vardı. Katar. Onunla görüştü. Ama bunlarla görüşmedi. Bu bahsedilen mesela on milyar dolar, yirmi milyar dolar. Bunlar Körfez Arapları için de çok büyük paralar. Yani öyle bir tuşa bastık, bir anlaştık, işte bir mutabakata vardık. Bu hemen olacak şeyler değil. Dolayısıyla böyle e, çok uç, bir, bir anda Türkiye'yi iyileştireceğine inanan dokunuşlara çok inanmamak gerekiyor. Yani bunu özellikle söylemek istiyorum. Yani ne artık biraz filmin sonuna geliyoruz. Sevdik bu filmi kaç yıldır izleye izleye ama e, ne artık büyük patlamalar var ne de büyük düşüşler, düzelmeler. Zaten rezervler bu kadar eksideyken bir anda çok iyi düzelmeler kolay olmuyor. Sadece bizdeki o e, kur ve faizler bir anda sıçrayıp düzelebiliyor. O da şundan, olay odaklı olduğu için, siyaset bir anda değiştiği için. Ama bunun haricinde bu tip e, şeylere çok inanmamak gerekiyor. Son bir soru daha vardı, onunla da cevap vereyim.
Hı hı.
Net hata noksan. Orada şimdi bir hata yapılıyor. Net hata noksandan bir giriş demeyelim. Net hata noksan şöyle. Üç tane kalem var ödemeler dengesinin altında. Biri cari denge, diğeri finansal denge, işte daha çok sıcak paranın giriş çıkışı. Üçüncüsü de Merkez Bankası'nın rezervleri. Bunları topladığımız zaman sonucu sıfır çıkması çıkıyor, gerekiyor. Ama çıkmıyor. Belli bir para. Demek ki bu para ya gelmiş ya da diğer veriler yanlış hesaplanmış. Nasıl oluyor? Mesela cari dengenin içerisinde turizm var. Turizm, e, siz her bir turistin kaç para harcadı biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Turizm anketleri yapılıyor. İşte diyelim ki ortalama altı yüz elli dolar deniyor. bir milyon turist varsa altı yüz elli milyon dolar deniyor. Böyle düz hesapla yapılıyor. Yani o çok çok zor bir ekonometrik modeller yok. Şimdi bu tip yerlerde hatalar varsa o aradaki uyuşmazlık niye oluyor? En sondaki net hata noksana kalıyor.
Tür-, e, Türkiye'de kayıt dışı ekonomi çok yaygın. Dolayısıyla yurt dışında yapılan işlemlerde bu söz konusu. Ha bununla birlikte hakikaten net hata noksanla yasa dışı bir şekilde giriş var mıdır? Vardır. Vardır. Zaten, e, sürekli çıkarılan varlık, e, barışlarından bunu biliyoruz. Vardır. Ama hani düşündüğümüz kadar etkileyici olmayabilir. Zaten buna iki bin ikiden beraber tüm net hata noksanı birikimli toplam baktığımız zaman verilen cari açıkta, e, örtüşmeyecek kadar, yani, e, onu kapatamayacak kadar küçük bir miktar olduğunu düşünüyoruz. O yüzden bu çok çılgın teorilere hani etkisi kısa vadeli olabilir. Evet, şu anda bir milyar dolar Türkiye'ye girse etki eder mi eder. Ama çok bunlarla büyük resmi açıklamaya çalışmayalım. Onların, e, etki gücünü doğru, e, ölçelim, konuşalım derim.
Odağından saparız zaten öbür türlü, değil mi? Yani asıl çünkü sorunun odağı atıyorum net hata noksan değil. Mesela iki bin on sekiz yılında yirmi üç milyar dolardan bahsediliyor. Toplam rakam açıklanan, bugün açıklanan rakam. Erhan Arslanoğlu hocamız söylemişti onu da. Ama asıl sorun tabii bu değil. Asıl büyük resme baktığımız zaman büyük resmin yanında net hata doksan çok da yani önemli bir rakam gibi gözükmüyor.
Hemen söyleyeyim. iki bin ikinin, e, sonundan bugüne altı yüz milyar dolarlık Türkiye'nin cari açığı var. altı yüz milyar dolarlık cari açık. Yani böyle bir büyük cari açık, işte yanılmıyorsam dış ticaret açığında dokuz yüz milyar dolardı.
Evet.
Bizde taşımacılık ve turizm fazla verdiği için onun bir kısmını kapatıyor. altı yüz milyar dolarlık dış açığınız varsa sizin dış borcunuz bu yüzden de yüz kırk milyar dolardan dört yüz elli milyar dolara gelmişse ve bir de bu esnada ciddi bir özelleştirme yapmışsanız veya e, e, özel sektöre ait varlıkları yurt dışına satmışsanız, bankalar gibi, birçok ismi Türkçe olan ama aslında olmayan firmalar gibi, zaten sizin başka sorunlarınız var. Siz bu kadar büyük cari açığı çözmeden kurda kalıcı bir şey sağlayamazsınız. Ama dediğim gibi, e, biz hep getiriye odaklanıyoruz. Doğrudur. Türkiye'deki getiri dünyadakilere kıyaslanınca yüksek gibi gözükse de sürekli cari açık verilmesi ve sürekli enflasyonun yüksek olması nedeniyle getiri yeterli kalmayabiliyor. Ama onu çözmenin başka bir yöntemi var. Riski indirmek. Eğer riski indirirsek Türkiye sakinleşiyor. Ama o büyük ekonomik problemleri çözmek, onlar çok uzun yıllarda çıktığı için çözümü de çok uzun yıllar alacak. Bugünden yarına öyle de iyileşme beklemeyelim.
Sevgili Murat, çok teşekkür ediyoruz. Ee, önümüzdeki hafta değil, ondan sonraki hafta senin de uygun olduğun bir dönemde seninle yayın yapmayı keyiflen. Özellikle bu Para Politikaları Kurulu'nun açıklandığı hani günün ertesinde ya da öncesinde yaparsak çok da keyif alırız. Güzel bilgilerle bizi donattın. Arkadaşlar, Murat Kubilay'ın hakikaten kitabı başucu kitabı. Bunu özellikle defaten söylüyorum. Çünkü çok keyif alacaksınız ve sürekli bir bilgi kaynağı olarak ara ara bakacaksınız. Çünkü unutuyoruz, çok çabuk unutuyoruz. Unutmamamız için bence yazılmış bir kitap bu. Ben olsam öyle yazardım ön sözüne. <laughs>
Ee, teşekkür ediyorum. Şimdi, e, kitabı uzanmaya çalışsam kamerayı deviririm diye bunu yapamıyorum. Kitabın ismini söylemekle yetineceğim. Herkes için Ekonomi, Dünya Sallanırken ve Türkiye Düşerken Herkes için Ekonomi isimli kitabım. Gelirin de tamamının, benim adım olan gelirin tamamı da Ç Y D D'ye, yani Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne gittiğimde son olarak, e, belirtmiş olayım. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Çok sağ olun Murat Hocam.
Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederiz. EkonomiTube özel yayınında bugün birbirinden değerli konuklar ve çok özel cevaplarıyla özel bir yayın gerçekleştirdik. Hepsine tek tek teşekkür ediyoruz. Ancak ben Sami Altınkaya'ya da özellikle teşekkür etmek istiyorum. Çünkü e, yayın boyunca Şampiyonlar Ligi takımından bahsetti. Ancak bu Şampiyonlar Ligi takımının maestrosu aslında kendisiydi. Ona da tekrar teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ee, sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Uzun bir zaman diliminde bizlere zaman ayırdınız. Tekrar e, karşınızda olmak istiyoruz ve tabii ki daha güzel haberlerle de sizlerle olmak isteriz.
Saat on dokuzda kim var?
Saat on dokuzda Mert Yılmaz'la Sami Altınkaya karşınızda olacak.
Mert Yılmaz var.
Daha güzel haberlerle umarım karşınızda oluruz. E, şimdilik hoşça kalın ve bizi takipte kalın.